Oğlum onu da benim karıyı kandırmak için yaptım, anlasana.
Ha, doğru. Seni karıyı kandırmak için. Haklısın. Sen de haklısın. Sana sevgimi verdim. Ama buralarda o da karın doyurmuyor. Maho da haklı. O da seviyor. Hem de zengin. Galiba bu işte bir tek haksız var. O da ben. Kendinden şüpheye düş, Maho'dan düşme. Değil mi İbocan?
Öyledir.
Allah ne muradın varsa versin ağa.
Estağfurullah.
Gördün mü lan?
Ye.
Hadi hadi güle güle. Güle güle. Allah yolunu açık etsin. Allah binanı kayım etsin inşallah.
Tuttuğunu altın etsin.
Hadi kurban, hadi kurban. Güle güle, güle güle.
Bakalım bu Maho'nun borcunu nasıl ödeyecek? Ya.